Alaçam Organize Sanayi Bölgesi. E, bu konuda e, Esnaf Odası Kongresi'nde de gerekli bilgileri verdiniz. E, bu çalışmalar bugün ne aşamada?
Evet.
Bir de benim şu aklıma geldi. Orada organize sanayi bölgesi faaliyete geçtiği zaman acaba ne kadar istihdam sağlayacak?
Hı hı. Hocam, organize sanayi bölgesi bizim hani ilçenin kaderini değiştirmesine inandığımız en önemli bir proje. Bu bağlamda bizim O S B'yi konuşmadan geçirdiğimiz hiçbir haftamız yok burada. Hep konuşuyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. Büyükşehir Belediye Meclisi'nden yirmi beş binliği, beş binliği, Alaçam Belediyesi'nden binliği planlarını geçirdik. Alanda on altı bin metrekare, on bin metrekare, sekiz bin metrekare, beş bin metrekare ve üç bin metrekare şeklinde parseller oluşturuldu. Planlar yap-, yaptık. Takribi on tane işletmeye faaliyet göstermesine imkan sağladık bölgede. Samsun Büyükşehir Belediyesi ve Alaçam Belediyesi Meclisi'nden geçtikten sonra askı süresi var. Şu anda askı süresinin son günlerindeyiz. Şubat'ın ilk haftası askıdan inecek ayın üçünde. Askıdan indikten sonra biz bunu Organize Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü Ankara'ya getirip inşallah çalışmasını başlatacağız. on tane fabrikaya alan açıyoruz burada. on tane fabrikada en kötü ihtimalle yüzer kişi çalışsa bin kişi çalışır. yüz elli kişi çalışsa bin beş yüz kişi çalışır. Yani Alaçam'daki özellikle kadın istihdamını artırmaya yönelik çok ciddi bir proje olacak bu. En önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Çok ciddi yol aldık. Çok ciddi yol aldık. Yani bir buçuk yıl içerisinde hemen hemen ciddi bir ivme kat ettik. İlçede gerek siyasi gerekse devlet kurumları olarak herkesin istediği bir nokta O S B. Organize sanayi bölgesindeki çevreye duyarlı, çevre dostu firmalarla, ihracatı bilen firmalarla Alaçam'a ayrı bir çehresini değiştireceğine inanıyorum ben bunu. Ben belediye başkanı değilken de Alaçam'daki tek gayem istihdamın artması, işsizliğin bitmesiydi. Köyleri geziyoruz mesela hafta sonları. Köylerde bir yaşlı amca varsa bir tane yaşlı teyze, vefat etmediyse eğer ki eşleri. Hani çocuklar nerede diyor soruyorum, iş için gitti Bursa'ya, İstanbul'a. Yani şimdi gençler burada olsa hem annesine bakar hem babasına bakar. Bizim aile kimliğimizi, Türk geleneğimizi, Türk kültürümüzü hem yaşamış olur hem yaşatmış olur. Siz daha iyi bilirsiniz hocam. Bizim Türk kültürümüz her zaman ataya saygıyla başlar.
Göktürk Devleti'nin Orhun, yani Göktürk, Göktürkler zamanında yazılan Orhun kitabelerinde Bilge Kağan nasıl başlıyor sözlerine? Önce atasına saygıyla başlıyor. Şimdi bakıyorsun atası köyde, oğlu gitmiş İstanbul'da, Bursa'da. Yani bazı cenazeler bir gün, iki gün sonra bulunuyor. Bu çok vahim bir durum toplumsal olarak. O çocuk burada çalışmış olsa, işe gitmiş olsa hiçbir problem yok. Annesine babasına bir şekilde bakar, ilgilenir. Yanında oturamasa bile komşu eder kendisine, yine bakar. O yüzden O S B'yi ben çok önemli görüyorum.